Yani ben kendim yıllarca gittiğim, gördüğüm birçok hadiseden sonra şunu anladım ki hac hakikaten insana dokunan, insana tesir eden coğrafyanın, bir mekanın, bir dağın, bir toprağın, bir taşın insana tesir eden bir yönü var. Oraların aşkıyla yanan Peygamber Efendimizin, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Hacer annemizin, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın ve cümle sahabe efendilerimizin yurdu, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin şehridir Mekke-i Mükerreme. Hazreti Ömer Efendimizin, Hazreti Osman, Seyyidina Hazreti Ali Efendimizin, Allah hepsinden ebediyen razı olsun, şehridir orası. Mükemmel bir ibadettir hac. Allah gönlünde arzusu olan, imanı olan, aşkı olan, kadın erkek, büyük küçük herkese nasip etsin.